Piyasa yapalım.
Yo, listen to the bad man talking. The man rocker him a talking. Come in on the place when I walk in. Yes, anywhere.
Şu YouTube içeriklerine bir bakayım ya bro. <laughs> Lan! Adam Allah'ıma sövdü. You know, of, çok iyi ya. Lanet olsun ya. Lan! Adam anama sövdü, yoru aldım diye mi çeksem acaba? Hangisini çeksem ya? Bu Afganlar son zamanlarda trend aslında. Evet evet. Aslında onu tutturabilir. Şuraları da izleyicilerden gelen yorumlara göre doldur. Lan ne oluyor? Kanka gelsene valo oynayak. Ben yoru instalock bro, biliyorsun çok iyi oynuyorum.
Race player'ı gör bak Heaven bak benim map.
Yoru nereden? <laughs> Kanka ben E ile C'yi aldım. Sikim Sonic taktikler yapacağım yine.
Hmm.
Lan! Oy, Q Q atsana bro. Kanka
Gel gel dur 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 yanımda dur yanımda. Dur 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 bak, bak bana. Bekle bekle. Yapamadım amına koyayım.
o ne oğlum lan? Bak şimdi şuraya C atacağız arkadaşlar. Şuraya. E'yi buraya attıktan sonra C'yi de buraya atıyoruz.
Yalan yine yapışır bipolardan bizi bana. Motherfucker.
Kanka ben E'ye attım gitmedi lan.
B M W sekiz kardeşim.
<laughs>
Ya siktir ben taşıdım amına koyayım. Asist yapmışım bir tane.
Siktir git lan. Oğlum sen her şeyde iki tane diyorsun ya. Bir tane ev al. Bak taba bas. Buradan gelecekler. Biz şuradan gideceğiz. Oradan sonra buradan gelecekler.
Avel bir adamsın. Mal gibi gidip dakikada şuraya kill verir. Aptal olmasan dersin ki amına. Buradaki smoke pit ya da şuradaki duvarı kıralım en son öyle pick. Biraz beynin olsa. Beynin yok, beynin, beynin yok senin. Vallahi beynin yok. Salak ya. La sonra ne kadar salak mısın? Normal oynuyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir adam. Bak yine buraya gelecek bak şimdi.
Burada bir kişi A F K desek. Şuradan biri öldü desek. Tamam buradan gideceğiz gel.
Ne kadar salak mısın? Normal oynuyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir adam.
İzle şimdi kanka. Aa! <laughs> Kanka şey ya.
Ne kadar salak mısın? Normal oynuyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir adam.
Eyat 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 eyat.
Benim de amacınız
Senin gibi yoru play'de sokayım.
<laughs> Kanka şey ya.
Ne kadar salak mısın? Normal oynuyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir adam.
Beyler bakın şimdi. İki tane C yapalım.
Yüce Ayhan.
Bir tane double door. Ee, bir tane B yapalım. Oyuncu kalmadı amına koyayım.
Ne kadar salak mısın? Normal oynuyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir adam.
<laughs>
A- anlık patlama kardeşim, anlık patlama, anlık patlama.
Anladım kanka. Yoru kör.
Oğlum. Oğlum C'yi anlam.
Yoru kör.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her
Hop deş. Tamam kanka ben geri geldim. Kanka bak şimdi siz C'ye gidin tamam mı? Biz Raze'de burada duralım tamam mı? Ee, tamam mı? <laughs> Dur neyse kanka ben puf içeceğim.
Dur gözünü sik. Nereye benim cigaram?
Puf puf gerizekalı kaptan puf içiyor. Canavar yükleniyor bro. Ananı sikeyim. <laughs>
Oğlum hepsi orada lan.
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
Abilere selam, çatışmaya devam.
<laughs> Sabah yaptığını gördün mü ya?
Talk it. Come in on the place we now walk it. Yes, anywhere we go we drive it. Listen to the bad man talk it. The man rocker him a talk it. R T C in the building. Everybody come on, man, you know say we willing, willing. Anywhere we go, so you know say we.